Number1 TV ekranlarında Asya olan birlikteliğimiz kaldığı yerden devam ediyor. Sırada fotoğraflar var. Özel fotoğraflar şu anda Number1 TV ekranlarında, gerçekten ben çok beğendim. Çünkü fotoğrafların şöyle bir hikayesi var. Çekilen fotoğraflar klibin içerisinde çekilen fotoğraflar. Yani gerçekten son derece özel.
Yani onlar gösteriliyorsa eğer, evet.
Evet.
Çünkü albüm kapağındaki bir kısım fotoğraflar Zeynel Abidin'e ait.
Ben çok beğendim fotoğrafları. Hı hı.
Bir kısım fotoğraflar Altan Tunk'un. Ama şeydekiler, klip çekimi esnasındaki çekilen fotoğraflar Altan Tunk'a ait.
Siyah beyazlar. Hı hı.
Çok şık, güzel fotoğraflar.
Özel bir çalışma olmuş çünkü biraz böyle eski bir şey var, tarz var. Kıyafetlerde olsun, çekimlerde olsun çok farklı.
Evet.
Bir de siz bana dediniz ki mesela farklı bir şeyler denedim. Mesela klipteki fotoğraflar olsun, her zaman kostümler olsun gerçekten farklı. Mesela sarı benim rengim değildir ama ben sarı giydim.
İlk defa sarı, evet.
<laughs>
Tuana yaptığı şeyimi, kostümümü izlettiğimiz Git Güle Güle'nin klibindeki kostümü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok özel bir kostüm. Yani ben hayatımda hiç sarı giymedim desem doğru söylerim. Hani bir tişört bile sarı giymemişimdir.
Ben beğendim ama gerçekten güzel olmuş.
Fakat çok güzel bir kostüm oldu ve yakıştı da bana.
Bence güzel olmuş. <laughs> Gerçekten güzel olmuş. Hatta o yani hani sen var, az önce söyledik ya hani böyle teyze diye söyleyenler bence otursunlar baksınlar, teyze havası mı var acaba?
Çok teşekkür ederim. <laughs> İyice şöyle yakından büyüteçle.
Hiç öyle değil yani. Büyüteçle bir baksınlar yani. <laughs> İlerleyen dakikalarda birazcık da albümden sonra gelen tepkileri değineceğiz. Fakat bunların öncesinde ben yine güzel bir videoyla devam etmek istiyorum. Sıradaki videomuz Dolapdere Big Gang'ten geliyor. Birlikte seyredelim. Daha sonrasında ben yeniden buradayım.